Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün sizler için benim en sevdiğim kurabiyelerden bir tanesi olan atom kurabiye tarifim var. Lezzetini anlatmakla bitiremeyeceğim, yiyen herkesin çok sevdiği kurabiye hamuruyla, iç harcıyla gerçekten efsane bir uyum. Denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Çünkü çok beğeneceğinize eminim. Öyleyse fazla vakit harcamadan hemen tarifime geçelim. Öncelikle bu kurabiyeyi yaparken bütün püf noktalarından videomun içeriğinde bahsediyorum. Videomu sonuna kadar atlamadan izlemenizi tavsiye ederim. Tarifimizin ilk önce iç harcını yapmakla başlayalım. Uygun bir tenceremizin veya tavamızın içerisine 2 adet elmamızın kabuklarını soyalım. Soyduktan sonra güzelce rendeleyelim ve tenceremize ekleyelim. 4 adet kuru kayısı ekliyorum. Kuru kayısıları güzelce yıkadım. Yıkadıktan sonra küp küp doğradım. 1 yemek kaşığı kuru üzüm ekliyorum. 4 adet küp küp doğradığım kuru incirleri ekliyorum. Ve bu malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Elmalar hafif suyunu çektikten sonra toz şekerimi ekliyorum. Yarım su bardağı toz şekeri ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 mililitredir. Toz şekerini de ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. İç harcımız tam ölçülü oluyor. Yani hazırlayacağım kurabiye hamuruyla iç harcımız tam ölçülü oluyor. Hem kurabiye hamurum bitti hem de iç harcım bitti. Hiçbir şekilde hamurdan veya iç harçtan fazlaca kalmıyor. Tam ölçülü atom kurabiye tarifidir. Harcımız hazır olduktan sonra bir tatlı kaşığı toz tarçın ekliyorum. Ben çok yakıştırıyorum. Spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Son olarak bir küçük kase iri çekilmiş ceviz ekliyorum. Ceviz yerine dilerseniz kavrulmuş fındık da ekleyebilirsiniz. Çok yakışıyor. Aynı zamanda alternatif olarak badem de ekleyebilirsiniz. İç harcımız hazır. Cevizi de ekledikten sonra ocağın altını kapatalım. Karıştıralım. İç harcımızı soğutalım. Atom kurabiyenin hamurunu yapmaya başlayalım. Öncelikle uygun bir kabımızın içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 çay bardağı yoğurt ekliyorum. 150 gram tereyağı ekliyorum. 1 adet yumurtanın sarısını içine, yumurtanın akını ise dışını bulamak için ayrı bir kaba ayırıyorum. Bu malzemelerimi önden güzelce karıştırıyorum.
3,5 su bardağı un ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 mililitredir. Ama lütfen kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyelim. Çünkü bu kurabiyenin en önemli püf noktası hamurunda. Hamuru yumuşak olmalı. Birazcık elinizden akmalı. Yani sert bir kurabiye hamuru hazırlamıyoruz. Ben öncelikle 3 su bardağı unumu ekledim. Karıştırdım. Daha sonra yarım su bardağı unumu azar azar ekledim. Kıvamına göre ayarladım. Yarım su bardağı unumu gördüğünüz gibi azar azar ekliyorum. Yumuşacık, ele yapışmayan ama birazcık elinizde böyle sakız gibi hafiften dağılan bir kurabiye hamuru olacak. Bir paket hamur kabartma tozu ekliyorum ve bir paket toz vanilya ekliyorum. Bu malzemelerimi de ekledikten sonra tekrardan hamurumu güzelce yoğuruyorum. Hamurumuz bu şekilde tam böyle poğaça hamuru gibi olacak. Yumuşacık bir kurabiye hamuru olması gerekiyor. Şimdi hemen yağlı kağıt serili fırın tepsime aralıklı bir şekilde kurabiye hamurumdan parçalar kopararak içerisine iç harcımdan dolduruyorum. Ve tekrardan hamurun kenar kısımlarını birleştirerek hamurumu kapatıyorum. Bu aşamada dilerseniz yuvarlak şeklinde de yapıp avucunuzun içerisinde yuvarlak şeklini vererek kurabiyenize şekil verebilirsiniz. Ben bu sefer hamurumun yarısına iç harcımı koydum. Yarısını da üstüne kapattım. Bu şekilde hazırladım. Kurabiye hamurum bitene kadar bu işlemi yapıyorum. Bu kurabiye malzeme ölçülerinden toplamda 16 adet atom kurabiye elde ettim. Ben biraz büyükçe yaptığım için 16 adet çıktı. Daha küçük yapmak isterseniz daha fazla çıkacaktır. Hem iç harcı hem kurabiye hamuru gerçekten çok lezzetli. Kurabiye hamuruna şeker koymadık farkındaysanız. Sadece iç harcına koyuyoruz. Bu şekilde tatlı oranını çok güzel dengeliyor. Kurabiyelerim hazır. Öncelikle üzeri için ayırdığım yumurta akını kurabiyelerimin üzerine sürüyorum. Daha sonra çekilmiş cevizime buluyorum. Dilerseniz bu aşamada fındıkla da yapabilirsiniz. Alternatifler çok. Cevizle ben çok yakıştırıyorum. O yüzden atom kurabiyeyi mutlaka cevizle yapıyorum. Kurabiyelerimiz hazır. Şimdi önceden ısıtılmış 170 derecelik fırın ayarımızda kurabiyelerimizin altı üstü güzelce kızarana kadar pişirelim.
Ben fırınımda yaklaşık 15 dakika kadar tuttum. Mutlaka kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Fırından çıkar çıkmaz ilk sıcaklığında hemen sıcak sıcakken pekmezimizi üzerine dökelim. Bir tatlı kaşığı veya en fazla bir yemek kaşığı kadar her kurabiyenin üzerine pekmez dökmeniz yeterli olacaktır. Kurabiyelerimiz sıcakken pekmezi döküyoruz ki güzel bir şekilde pekmezi içine emsin. Kurabiyelerimiz sunuma hazır. Yakından da gördüğünüz gibi gerçekten çok lezzetli ve güzel oldular. Denedikten sonra mutlaka yorum kısmına mesaj yazarsanız çok sevinirim. Çünkü herkesin çok beğendiği bu kurabiyeyi sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Sizler yakından iç dokusunu, kıvamını izlerken ben de sizler için küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Gün aşırı yepyeni tariflerimi kanalımda sizler için paylaşıyorum. Anında haberdar olabilmek için bildirim zilini lütfen açınız. Böylelikle yepyeni tariflerimi ilk siz görmüş olacaksınız. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yakından da gördüğünüz gibi içi dolgulu, çok lezzetli atom kurabiyemiz hazır. Bu tarifimi ve videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Beni hangi şehirden veya ülkelerden takip ediyorsanız yorum kısmına yazarsanız hepinize teker teker dönüş sağlıyor olacağım. Kanalımda görmek istediğiniz tatlı, kurabiye, sevdiğiniz tarifler varsa yorum kısmına yazarsanız mutlaka deneyeceğim. Bir sonraki yepyeni tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.